Ben Skalisli Derbeder Emoş. Babam bir demirciydi. Annem ve babam köyümüze yapılan bir baskında vefat ettiler. Kendimi bir savaşın ortasında buldum. Kalenin surlarına dayanan merdivenleri savunuyorduk. Düşman mancınıklarıyla duvarları bir bir yıkıyordu. Oklar havada uçurken bir anlık dikkatsizlikte omzumdan bir ok yedim ve yere yığıldım. Aklımdaki tek şey bu noktaya nasıl geldiğimdi. Lord Capon'un koruması olarak Trotsky'ye bir mektup götürmek için yola çıkmıştım. Capon'la yolda şakalaşarak ilerliyorduk. Ancak yolumuz şövalyeler tarafından kesildi. Bize burada kamp yapabileceğimizi söylediler ve gittiler. Biz Capon'la nehirde serinlerken kampımız saldırıya uğradı. Askerlerimiz bir bir katledildi. Kaçmaya çalışırken bizim de peşimize düştüler. Yaralı halde ormanın derinliklerine doğru kaçtık. Güç bela bir kulübeye sığındık ancak takip edilmiştik. Capone hayatımı kurtardı ama kendisi de ağır yaralar aldı. Bundan sonra acaba bizi ne bekliyordu? Capone yaralı bir şekilde yatarken ben kendimi daha iyi hissediyordum. Biraz hava almak ve anamıza yardım edebilmek adına Capone'un işini bitirdiği haydutu ilerideki derenin kenarına götürüp gömdüm. Anam eve gelmeden Capone'a ilaç hazırlayabilmek için birkaç bitki toplamamı istemişti. Onları da evin üstündeki araziden toplayıp eve doğru yola koyuldum. Bela peşimizi ne zaman bırakacak acaba diye kendi kendime düşünürken anamın evin önünde birileriyle tartıştığını duydum. Hemen yanımdaki baltayı kapıp atladım ben de aralarına. Hayırdır birader demeye kalmadan elimde baltayı görünce üstüme yürümeye başladılar. Kralın yolladığı adamlarmış. Onlar da haydut çetesini arıyorlarmış. Biz onlardan değiliz falan diye bir şeyler uydurunca uzadılar hızlıca. Anamız sağ olsun bunca olayın arasında bize iksir yapmayı da öğretti. Hans'ın iyileşmesi için olan iksiri ben hazırlamış oldum bu sayede. O sene Hans'la ilgilenirken ben de onun için biraz dua ettim. Umarım işe yarar da en yakın dostumuz bir an önce ayaklanır. Ben de biraz dinlenmek için yatmıştım. Gözümü açtığımda anamızın kızı Pavlena eve gelmiş bizi bekliyordu sağ olsun. Ayağa kalktığımda Hans yerinde yoktu. Direkt kendimi evden dışarı attım. Bir baktım hepsi birlikte oturmuş kahvaltı etmek için beni bekliyorlar. İçim cidden rahatladı bu tabloyu görünce. Hep birlikte eski günleri konuşarak güzel bir kahvaltı yaptık. Tabii Hans durur mu? İlla ki günün tadını kaçırtacak. Görevimizi yapmamız lazım. Kaleye şu mektubu götürelim dedi. Bir bakıma da haklıydı. Ne kadar alışmış olsam da biz buraya ait değildik. Apar topar hazırlandık. Bosena sağ olsun bize yolluk yapmış, biraz da para sıkıştırdı elimize. Vedalaşıp oradan ayrıldık. Biz kaleye doğru giderken siz de like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayana kadar. Yalın ayak yürüdük de yürüdük. Köyler, arsalar, araziler geçtik ve gün bitmeden kalenin kapısına varabildik. Kapıyı çaldık, bağırdık ettik, kapıyı açan olmadı. Üstüne bizde bir de dalga geçtiler. Tüm her şeyimiz yağmalandığı için şövalye olduğumuza da inanmadılar. Çapulcu gibi etrafta geziyoruz, yapacak bir şey yok. Vereceğimiz mektup da yanımızda yoktu zaten. Ne halt etmeye kaleye geldiysek. Öyle mal gibi dışarıda kala kaldık. Sanırım yeni bir macera bizi bekliyordu. Ne yapacağız diye düşünürken aşağı köye gidelim, handa bir yemek yiyelim madem dedik. Yemeğimizi yerken uzaklardan bir kızın geldiğini gördüm. Bu kız geçen günkü nehrin kenarındaki kızlardan biriydi. Bize yaşanan tüm olaylar için şahitlik edebilirdi. Koştur koştur gittim tabii kızın yanına. Durumu açıkladım fakat kız ben öyle bir şey bilmiyorum, yaşamadım diye inkar etti. Şaşırdım tabii. Neden böyle bir şey yaptığını anlam veremedim. Yardımın lazım, kötü durumdayız diye tekrarlayınca biraz insafa geldi ve biraz bilgi verdi bize sağ olsun. Kralla konuşabilmemiz için en iyi fırsat yakında olacak bir düğünmüş. Semine'nin düğünü. Bu bilgi de bana şu anlık yetti.
Yemeğin parasını ödeyemediğimiz için Hancı abla bize iş kitledi. Daha doğrusu bana iş kitledi. Çünkü Hans kendine bu durumu yediremedi ve bana yardım etmedi. Ben çuvalları tek tek taşırken Capo'nun dışarıda birileriyle tartıştığını gördüm. Belaya bulaşmadan yapamıyor beyefendi. İlk başta karışmasam da sonradan mevzu ateşlendi. Bomboş bir mevzuydu zaten. Neymiş efendim, nehirin kenarında kamp mı yapılırmış? Capone gene yaptı çocukluğunu, dayanamadı. Adamlara saldırdı. Kendimi kavganın içinde buldum mecbur. Bir sağdakine bir soldakine derken bir güzel dayağımızı yedik. Adamlar kalabalıktı. Şansımız da yoktu zaten. Muhafızlar gelip kavgayı ayırdılar. Capone'un kavga ettikleri de muhafız olduğundan onlara edilemediler tabi. Olan gene biz oldu. Bizi de bir güzel cezalandırdılar. Bağladılar tahtalara, köylülere kafamıza meyve sebze attırdılar. Capone'la aramız yavaş yavaş açılıyordu. Rütbesi yerinde değilken hiç çekilmiyor velet. Ceza aldığımız sürede bayağı bir tartıştık kendisiyle. Söylediklerim ona ağır gelecek ki tahtalardan kurtulduğu gibi bana trip atıp arkasına bakmadan gitti. Her ne kadar sevsem de yaptığı harbi ayıptı. Unutmayacağım bunu Capone efendi. Bu cezayı da atlattık. Fakat artık tek başımayım gibi duruyor. En azından artık yanımda başıma bela açacak bir velet yok. Baksın dalgasına. Bundan sonraki ilk amacım kaybolan köpeğim Luna'yı eğer hayattaysa bulmak. Ve şu düğüne bir şekilde de olsa gidip krallarla görüşebilmek olacak. Başladım Luna'yı en son gördüğüm haydutla birlikte tepeden düştüğümüz yere doğru koşmaya. Haydutun cesedi halen daha oradaydı. Başında da biri bekliyordu. Sanırım üstünde bir şey kalmış mı diye bakıyordu. Ölüye bile rahat yok memlekette. Beni tersledi. Bu sefer yanlış adama bulaştı ama. Her kuşun eti yenmez aslanım. Kolay bir dövüş oldu. Fakat buralarda çok dolaşacaksam önlemimi almam, daha iyi ekipmanlar bulmam lazım. Aksi takdirde dışarısı benim için tehlikeli. Luna buralarda değildi. Anamız Bosana'nın kulübesi hemen yan taraftaydı. Hem halini vaktini hem de Luna'yı sormak için yanına bir uğradım. Onun da pek keyfi yoktu. Durumu bana anlattı. Kızı Pavlena kayıpmış. Sepetlerini satmak için köye gitmiş ve geri dönmemiş. Böyle de huyları yokmuş. Benden Troskovitz'e gidip Pavlena'yı bulmamı istedi. Anamızın kızı bizim bacımızdır mantığıyla düştük yola mecbur. Acaba kardeşimizin başına ne geldi? Başı eğer ki beladaysa zamanında onu kurtarabilecek miydim? Luna meselesini şimdilik bir kenara koyup koştur koştur köye gittim. Köydeki herkese tek tek Pavlena'yı sorarak işe başladım. Çoğu zaten sepet sattığı için onu tanıyordu. Bu kız Roman diye bir çocukla takılıyormuş. Muhtemelen onunladır diye söylentileri öğrendim. Bir bulayım, ikisinin de kafasını kıracağım. Bu Roman'ın ailesi oduncuymuş ve köyde bilinen birileriymiş. Gizlice Roman'ın evine daldım. Pavlena'nın sepetleri de oradaydı. Yemek yemişler. Yaptıkları yemek de soğumamış daha. Bunu öğrenince içim biraz rahatladı. Gene de bulduğumda kafalarını kıracaktım. Başka bir oduncu bana genelde dere kenarında bir yerde takıldıklarını söyledi. Evde yoklar, mecbur oraya da bakacağım. Derenin kenarına gittiğimde yerlerin kanla kaplı olduğunu gördüm. Birileri sanırım bunlara saldırdı. Bunlar da karşılık verdi. Acaba Pavlena'ya bir şey oldu mu? Kan izleri orman boyu gidiyordu. Takip ettiğimde ise kazılı bir mezara vardım. Mezarın başında da bir domuz mezara eşeliyordu. Meğersem domuzun da sahibi oralardaymış. Tüm olup biteni görmüş. Gömdükleri Roman'mış. Fakat Pavlena ortalıkta yok. Kimin yaptığını da görmüş. Köyden Saman diye bir ırgat elinde kürekle koşarak oraya gelmiş. Saman'ı bulmak için köye doğru koştum. Kaçmaması lazım. Eğer suçu o işlediyse eminim ki kaçacak ya da saklanacaktır.
Tenha bir köşede samanı sıkıştırdım. Bana bir şey anlatmadı. Kafasına kafasına vurunca kendine geldi paşam. Pes etti ve her şeyi öttü. Ailecek Bosena ile mevzuları varmış. Abisiyle birlikte yapmışlar tüm planı. Roman'ı gömmüşler. Pavlena'yı da abisi ormanda bir yere kaçırmış. Hızlıca samanı kaçmasın diye valiye teslim ettim ve içeri attırdım. Takıldım kız kardeşimin peşine. Ormanda vadi gibi bir yere kaçırmışlar kızı. İçeriye girdiğimde ise benim geldiğimi duymuş, Pavlena'nın boğazına kılıcı dayamış bekliyordu şerefsiz. Elimden geldiğince konuştum. Durumu anlattım. Başına bir şey gelmeyeceğinden bahsettim. Kızı bırakmasını söyledim. Fakat işe yaramadı. Ne yaptı etti, kardeşim boğazını kesti şerefsiz. Hiçbir şey de yapamadım. Öylece kaldım. Bunların gücü yalnızca masumlara yetiyor zaten. Saldır babam saldır, saldır babam saldır. Kardeşimin intikamını bir şekilde aldım. Elime de bir şey geçmedi aslında. Olan oldu. Sadece kendimi korumuş oldum. Pavlena'yı sırtlandım. Orada bırakamazdım. Anamın da onu son kez görmeye hakkı vardı. Olan gene kardeşime, masumlar oldu. Anama ben şimdi ne diyecektim? Tüm yol boyu bunları düşündüm. Elbette kendimi suçladım. Zamanında varabilseydim belki de bütün bunlar olmayacaktı. Uzunca bir yolculuğun ardından evime geldim. Anam da şanslı bahçede oturuyordu. Kapının önüne Pavlena'yı koyunca kendini tutamadı. Başladı ağlamaya. Yapma etme desem de dinlettiremedim. Aklı kalmasın diye tüm olan biteni tek tek anlattım. Pavlena'nın ölümü bir kan davası başlatmıştı. Anamız da bu davayı bitirmemiz için Saman'ın babasını öldürmemizi emretti. Boynuz kıldan ince tabii. Ben de hatalıydım. Kardeşimi kollayamadım. Anamıza olan borcumuzu ne yapsak ödeyemezdik zaten. Elbet bu kan davası da son bulacak. Kardeşimin öcü alınacak. Ama düğün yaklaşıyor. Acaba düğüne girmenin bir yolunu bulabilecek miydim?